Altın Eller Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifine hoş geldiniz. Kooperatifimiz iki bin yirmi yılı Şubat ayında kurulmuştur. Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Asım Balcı'nın destekleriyle açılan kooperatifimiz, Altındağ ilçesinde ikamet eden ve Kadın Eğitim Kültür Merkezlerinde eğitim gören hanımların ekonomik olarak kazanç sağlamaları ve aile ekonomilerine destek olmak amacıyla kurulmuştur. dört yüzden fazla kadınımıza ekonomik olarak destek sağlamaktayız. kırktan fazla kategorimiz bulunmaktadır. Hanımlarımız yaptıkları el işi ürünleri kooperatifimize getiriyorlar. Biz de barkodlama sistemiyle e, satış alanlarımıza gönderiyoruz. Satış alanlarımız hamam önünde açık pazar ve kapalı pazar. Aynı zamanda Altınköy'de e, bir satış yerimiz var. Onun dışında Ulucanlar Cezaevi Müzesi içerisinde e, satış yerimiz bulunmaktadır. Aynı zamanda e, kendi web sitemiz altın ellerimiz nokta com'dan da satışlarımız bulunmaktadır. Instagram, Twitter ve Facebook hesaplarımızdan da sipariş almaktayız.